Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Aras'a kargosu geldi arkadaşlar. Şimdi Aras'ı çağıracağım ve bu kargonun içinden ne çıkacak birlikte açacağız. Aras!
Ne?
Gel babacığım. Gel bakalım.
Bir kap.
Kargon geldi. Evet, Aras açacak arkadaşlar.
Kimin?
Senin babacığım, açabilirsin. Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Ay şurası yırtılmış.
Aç bakalım. Evet, siz de yorumlarınızı yazın. İçinden ne çıkabilir? Bakalım ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Aras gibi arkadaşlar açıyor. Wow! Arkadaşlar. Ne çıktı? Dur tipine bakayım.
Pili de var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar pili de var. Yanında şapkası da var burada.
Hani pili nerede?
Pili şurada var.
Ha, bakayım.
Bakın. Pili burada.
Evet. Evet, Aras açmaya çalışıyor. Ben yardımcı olayım babacığım.
Dur dur, benim makasım var.
Yok yok, getir getir.
Yok yok, şurada arkadaşlar makasımı alıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, Aras makasını alacak.
Bakın arkadaşlar, top yapmıştım. Kağıttan. Yapıştırdım şöyle.
Evet.
Bakın.
Evet.
Şuradan makasımı alayım, açarım hemen. Ben
Evet arkadaşlar. Şu oynayan kaktüs çıktı. Dans eden kaktüs.
aldım.
Şimdi bunu seyredeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tamam, açıldı açıldı. Açabilirsin artık. Kesildi. Dikkat et. Dikkatli bir şekilde. Evet.
Tamam.
Arkadaşlar gerçekten ben de çok heyecanlıyım.
Çok yumuşak.
Nasıl yapıyor acaba?
Çok yumuşak.
Evet.
Bu ne?
O ne? Aras o şeyi, atkısı.
Ne bu? Ne?
Evet.
Ha.
Şimdi tam o şarjı.
Bu da şarjı. Bunu almaya gerek yok.
Evet, hani çalışıyor mu? Çalıştır bakalım.
Nasıl çalışıyor?
Ben de merak ediyorum. Bilmiyorum ki. Altında falan bir açma düğmesi var mı?
Baba. Pili yok. Pili yok.
Arkadaşlar bakıyoruz şu anda.
Arkadaşlar pili yok.
Nasıl çalışıyor bu ama?
Pili yok. Şuradan.
Arkadaşlar.
Pili yok. Bey, pili yok.
Aha! Arkadaşlar!
Aa!
<laughs>
Bana poyovi. Bana poyovi.
Arkadaşlar çok komik. Tamam ama görmüyoruz tipini. Öyle vurma ama. Tipine bakayım.
Bana kakavi.
<laughs>
<laughs> Senin ben. Al atkını bağlıyorum. Heh. Şimdi takalım. Nasıl takamıyoruz?
Tamam öyle işte. O kadar. Ama
Oh yeah.
evet arkadaşlar başladı. Bir şey yap bir. Dans et. Bir şey diyeceğim. Bir şarkı söyle bakayım. Fenerbahçe'nin de bilir de. Hadi o şarkıyı söyle. Hadi.
Senin ben.
Hadi Aras.
Fenerbahçe'nin biri Avrupa Kupası'nı belki.
Söyle söyle.
Fenerbahçe ne bilir? Avrupa Kupası'nı belki rüyada görür. Dört yıldız armasını Finali Kadıköy'de.
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Ben de söyleyeyim mi?
Şöyle.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı. <laughs>
Çözdüm bunu. Bu şarjı arkadaşlar. Neresine takıyoruz? Ha şu altına.
Hayır.
Kakayı.
Hayır.
Dur bağlayayım arkasını.
Arkadaşlar sesle çalışıyor bu.
Hadi. Tamam. Baba.
<laughs>
Asansörde kaldık baba. Yardım et baba.
Nasıl gülüyor arkadaşlar, bakar mısınız ya?
Al. <laughs> Seni ben kafana, kafana, kafana.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. <laughs>